Evet arkadaşlar, altı elli itibariyle zirvedeyiz. Bütün arkadaşlarımızı kutluyoruz. Yaklaşık altmış dağcımız zirveye ulaşacaklar biraz sonra, tabii kısım kısım yarım saat içinde gelmiş olacaklar. Bu arada biz de zaten yirmi sekiz Ağustos'ta geldiğimiz anıtımızı sağlamlaştırmak için yapıştırıcılar aldık. Atilla
Ağır.
Atilla Ağar'dan malzemelerimizi aldık. Parasını almadı. O da benden olsun dedi. Çok sağ olsun. Şimdi ilacımızı sıktık. Yapıştırıcımızı. Biraz sonra da Kalekim'le Mustafa Ergen hocam ustalığını yapacak. E, harcımızı karacağız. yirmi tane e, torba getirdik küçük. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilo kalemi, kalekimi buraya getirdik. Ve sıvayacağız. Sağlamlaştıracağız. İnşallah ölümsüz yapacağız bu dağda. Erciyes Dağı'nda bir anıtımız var. Bütün şehit, şehitlerimizin ruhu şad olsun. yüz sene önce dağcılık, Türk dağcılık tarihine tırmanış yaparak şehit olan bütün dağcılarımızın ruhu şad olsun. Anıtta ebedi yaşayacaktır inşallah. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız da kutlu olsun arkadaşlar.
Köpükçüleri söylemedim İsmail abi.
He?
Köpükçüleri söylemedim diyorum.
O yaptırdı. O daha önce